Sevgili hemşehrilerim, biraz önce meclis oldu. Mecliste sayılar tutmadı. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak itiraz ettik. Meclis çoğunluğu olmadığı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin ısrarına rağmen tekrar saydırmadılar. Onun akabinde biliyorsunuz ki geçen hafta 64 işçiyi süreli olduğu için 6 aylık alındığı için işten çıkartmıştık. Şu anda hepsini elinden pankartlarla aldılar yukarıya, yanımıza meclise getirdiler ve bize orada sövdürttüler. Ben buradan hem Halil Uğur Başkanımı hem de Fatma Şahin Başkanımı esefle kınıyorum. Gaziantep modeli diye biz göreve geldiğimizde yanımıza geldiniz, söylediniz. Gaziantep modelini yukarıda gördük. Biz bunları sizlere yakıştırmıyoruz. Yukarıda yapmış olduğunuz, yani dışarıdan işçileri getirerek bize küfrettirdiğiniz durumu size hiç yakıştırmıyorum Sayın Fatma Şahin. Biraz önce noteri buraya getirdik imza almak için. Noteri güvenlik önlemleri için yukarıya almadılar. Ama burada 100 tane işçiyi aldılar ve bize küfrettirdiler. Ben Şehitkamil Belediye Başkanıyım. Bunu ne kendime ne de belediyeme yapmam. En kısa zamanda bunun cevabını size vereceğiz.